Yeah. Uh.
Merhaba canlar, ben Yasmin Hocanız. Hiper serisinin yeni nesil testlerinin çözümleriyle devam ediyoruz. altıncı ünitedeyiz. altıncı ünitemiz söz sanatları ünitesi. Hadi bakalım soruların çözümüne başlayalım. Birinci soruda kişi, e, söz sanatlarının tanımları verilmiş ve bu tablodaki söz sanatlarına şiirler verilmiş. Bunların söz sanatlarını sırasıyla hangisine doğru olarak verilmiş diye sorulmuş. Şimdi e, karlı dağların başında salkım salkım olan bulut, saçın çözüp benim için ağlar mısın demiş. Şimdi burada e, bulutu saçını çözüp benim için ağlar mısın dediği için kişileştirme yapmış. Yani insan özellikleri yüklemiş. C ve B olabilir. ikiden devam edelim. Küçük bir çeşmeyim yurdumun unutulmuş bir dağında, hiç kesilmeyecek suyum yıldızların aydınlığında boyuna akar dururum demiş. Şimdi burada da konuşturma sanatı yapılmış çünkü çeşme konuşturulmuş. Devam ediyoruz. Elimde ise akan sular tutuşur, yüreğim yanar oldu gel gayrı. Şimdi elini değse akan su tutuşuyor. Yani yanmak, sönmek. Bu bir e, yok. Elimde ise yanan sular tutuşur. Yani o kadar e, ateşli e, bir halim var ki diyor. Bu da abartma sanatına örnektir. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya demiş. E, insanı suya benzetmiş. O zaman burada da benzetme var. Dağlar başı yolun olsun, öksüz aşık kulun olsun, yaz kış açar gülün olsun. Bu da tezat, yani birbiriyle zıt anlamlı kelimeler kullanılmış. Bu yüzden de birinci sorumuzun cevabı C seçeneği. İkiden devam ediyoruz. Görselde verilen varlıklar hangisinde kişileştirilmiş, kişileştirilmemiştir diye sorulmuş. Bakalım. Rüzgar seni fısıldar. Yapraklar seni, yapraklar fısıldıyormuş. Haber verir taşla toprak seni. Taş ve toprak. Sular ki senden ilhamdır yeryüzüne, varlık renk renk çizgi çizgi saklar seni. Evet, burada da şimdi varlık renk renk çizgi çizgi saklar seni diyor. Burada herhangi bir varlıktan bahsediyor. Sular ki senden ilhamdır yeryüzüne demiş. Sular senden ilham, e, yani suyu aslında sevdiğine benzetmiş. Burada kişileştirme değil de daha çok böyle benzetme var gibi görünüyor. Üçüncü soruda e, dört tane şiir verilmiş ve bunların söz sanatları sırasıyla bulmacaya sağdan sola yerleştirildiğinde bulmacanın beşinci sütununda, yani şurada, şimdi ben burayı bir tekrar sileceğim çünkü yazı geleceği için, e, hangi harf olur? Zeytin gözlüm sana meylim nedendir? Sevdiğinin gözünü zeytine benzetmiş. O zaman buraya benzetme yazalım.
Bu akşam sonbahar ne kadar serin, geceyi hasretle bekliyor zaman. Burada da kişileştirme yapılmış. Çünkü zaman hasretle bekliyor diyor. İnsan özelliği yüklenmiş. Şu karşıki yaylada göç katar katar, bu ayrılık bana ölümden beter. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz, burası bir tezat. Tezat yerine zıtlık da yazabiliriz. Çünkü kelimeler uymadı. Silelim bir burayı. Hani eş anlamlısı ya zıtlık sanatı. Altı harfli olduğu için bunu oraya yazdık. Beşinci sütunda E, L ve I harfleri oluştu. E, L, I. E, L ama burada T demiş. Burası da o zaman abartma olacak. Abartma. E, L, T ve I olduğu için doğru yanıt B. Şu karşıki yaylada göç katar katar, bu ayrılık bana ölümden beter demiş. Bir abartmalı anlatım söz konusu. E, dördüncü soruda Esin öğretmen Türkçe dersinde öğrencilerine Orhan Veli'nin Kuyruklu Şiir şiirini okutmuştur. Öğrencisi Eylül'den dizelerinde abartma, benzetme, zıtlık ve kişileştirmeye yer vererek şiiri yeniden yazmasını istemiştir. Buna göre Eylül şiirde hangi söz sanatlarına başvurmuştur? Şimdi Orhan Veli'nin Kuyruklu şiiri şöyle. Uyuşmayız yollarımız ayrı. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında. Sen aşk rüyası görürsün, ben kemik. Şimdi Eylül nasıl yazmış bu şiiri? Uyuşamayız, yollarımız çıkmak sokak, çıkmaz sokak misali. O zaman bu bir benzetme. Benzetme sarı noktayla verilmiş. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında. Sen geceleri aşk rüyaları rüyası görürsün, ben gündüzleri kemik. Şimdi burada e, zıtlık da olduğunu söyleyebiliriz. O da kırmızıda, o da C seçeneğini bize verir. Değil mi? Çünkü sen iyi haldesin, ben kötü haldeyi anlatmak için şiir boyunca zaten diyor ki sen iyi kapta yemek yiyorsun, ben kötü kapta yemek yiyorum. İşte sen aşk rüyası görüyorsun, ben kemik görüyorum diyor. Bunlar zıt olarak bir durumu e, ortaya çıkarıyor. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği. Şimdi beşinci soruda Buket öğretmen öğrencilerine, dört öğrencisine şiir vermiş ve buradaki söz sanatlarını bulmasını istemiş. Defne'nin e, numaralanmış şiirleri hangi öğrenciler bulmuştur? Defne'nin şiirinde benzetme ve kişileştirme vardır. Bakalım biz kendimiz bir bulalım e, söz sanatlarını, sonra da öğrencilere göre eşleştirelim. Gönül dile gelir kaval sesinde, boz martılar düğün yapar Mersin'de. Bu bir kişileştirme değil mi?
Isparta'nın renk renk gül bahçesinde bülbüllerin neşesini gör şimdi. Yani yine kişileştirme gördüm. Dal bir gün tomurcuğuna, tenimde bir yara işler gibisin, titrerim rüzgarlar keder vermesin. Bu bir konuşturma. Şevke gelip bir yere mum resmi yapsa oraya hemen pervaneler toplanır. Evet, e, havaya su yazsa sel akar, suya ateş resmi çizse balıkları yakardı. Her şey yerli yerinde, masa, sürahi, bardak serpilen aydınlıkta dalların arasında. E, burada ben abartı gördüm, abartma var. Büyülenmiş bir ceylan gibi bakıyor zaman, benzetme. Sessizlik dökülüyor bir yerde yaprak yaprak, dalgalar ayrılık şarkıları söylüyor ve kişileştirme. Şimdi Defne'nin şiirinde hem benzetme hem kişileştirme olduğuna göre dört Defne olacak. Yani A ve B seçeneklerini eledim. Efe'nin şiirinde kişileştirme var. O zaman Efe'nin şiiri bir olacak. Bakın Efe burada. D'yi de eledim. Cevabım C ama diğerlerini de göstermek istiyorum. İbrahim'in şiirinde konuşturma var. O zaman İbrahim iki olacak. Ve son olarak zaten geriye Esra kalıyor. Esra'nın şiirinde de abartma var. O da üç olacak. Cevabım da böylece C seçeneği oluyor. Altıncı soruda üç tane söz sanatı verilmiş ve demiş ki hangi herhangi biri kullanılmamıştır. Sokaklar yine tenha bu gece, lambalar sönük, kaldırımlar kuru. Azla yetinmeyen yeni nesil sürekli çoğu arar yapmaz tahsil. Burada bir zıtlık var. Şöyle B seçeneği diyelim. Bazen ağladık, bazen güldük, yıldızları yorgan yaptık soğuk gecelerde. Hem zıtlık var, hem benzetme var. Ama benzetme seçeneklerde verilmemiş. Fatih'in emriyle e, dizildi hevesli gemiler, ışık hızıyla Haliç'e indi gemiler. Hevesli gemi demiş. Yine kişileştirme var burada. üç. Yani bunu da bulduk. Şunu da bulduk. E, buraya D diyelim. D'yi bulduk, C'yi bulduk, B'yi bulduk. A'da bu sanatlardan herhangi birisi yok. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Yedinci sorudan devam ediyoruz. Yedinci soruda yukarıdaki dizelerde sırasıyla içerisinde kişileştirme sırasını yazalım karıştırmamak için. Ee, geçen diziye, dizeye sarı, abartma ve konuşturma sanatı geçen diziye mavi, abartma, abartma ve konuşturma mavi.
Benzetme sanatı geçen mora boyanırsa hangi şekil ortaya çıkar? Yaslan gönlüme sevdiğim, benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir, pas tutmaz benim için yeryüzü gibidir. Burada benzetme var. O zaman bu mor renk olacak. Mor renk olmayanı eledim. Şuraya mor yazalım. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, minicik gövdemde yüklü Kaf Dağı. Şimdi e, ikincisinde yine benzetme var ve e, ha, toz kanatlı kelebeği konuşturduğu için konuşturma sanatı var. Bir de minicik gövdemde yüklü Kaf Dağı derken abartma sanatı var. O zaman buradan da C'yi eledim mavi olduğu için. Aydınlık, aydınlıkça koştum, karanlık çıktı. Her sevgi, her vefa bir anlık çıktı. Burada da yine tezat sanatı var. Zıtlık sanatı. Kırmızıya boyayacağım. A seçeneği. C'yi de buradan eledim. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Burada da sarı renk e, kişileştirme sanatı, çünkü insana benzetmiş. Yani insan özellikleri yüklemiş. Bu yüzden de cevabımız A seçeneği oluyor. Sekizinci ve son sorumuz, şunu şöyle kenara almak istiyorum. Hasan öğretmen tahtaya bu ifadeyi yazmış ve öğrencilerden söz sanatı kullanarak tamamlamalarını istemiştir. Buna göre hangisi, e, hangi öğrenci örneğinde söz sanatına yer vermemiştir? on bin ton demirden yapıldığı için yapılması güç bir kale gibiydi demiş. Bu bir benzetme. üç yüz yirmi dört metre yüksekliğiyle ziyaretçilerine hava atıyordu. Yine kişileştirme yapılmış insan özellikleri yüklendiği için. Birinci Dünya Savaşı yıllarında radyo istasyonu olarak kullanılmış. Burada herhangi bir söz sanatı yok. Yılların vermiş olduğu yorgunlukla misafirlerin iniş çıkışlarına alışmıştı. Yine kişileştirme var burada. Bu yüzden de doğru yanıt Pınar oluyor. Çünkü Pınar kullandığı cümlede herhangi bir söz sanatı kullanmamış. Tamamen nesnel, gerçek anlatımlı bir cümle olmuş. Ee, böylece ne yaptık? Söz sanatları testlerinin yeni nesil sorularına da bakmış olduk. Sonraki ünitelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah. Uh.